Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu sefer bulmaca çözeceğiz. İki harekette mat. Sonraki diyelim. Ee, <clears throat> aa, biraz düşünelim. He. Ben bunu anlamadım ya. İki harekette mat. Abi bu sefer bu sefer matımız yok. Ay şeyimiz yok. Ya kam, kalemi yeme ya. Böyle de şah yaparım sana. İki harekette mat. <clears throat> Sonraki çok zor ya. Bunu da yaparım, bir tane daha yaparım. Sonra videoyu sonlandırırım herhalde. Kolaymış. Şah bu sefer şurada. Hayır, ben kazandım aslında. Ben seni bir buraya getirdim. Heh, böyleymiş. Evet arkadaşlar, bugün videosunun satranç videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.